Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsızlık bölüm ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Yani Brookhaven'de ev, so ev falan soyuyoruz arkadaşlar yani. Hırsızlık bölüm iki derken. Burada arkadaşlar hırsızlık bölüm biri de izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hırsızlık bölüm birin başlığını atmayı unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi bombayı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde farklı şeyler yapacağım arkadaşlar. Yani ev falan da seçeceğiz arkadaşlar. Bu oyundaki gizli bölgeleri de göstereceğim arkadaşlar. Yani ev soyma bölümlerinde tek de ev soymuyoruz aslında. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu eve bakacağım da bu evin perdeleri falan da kapalı arkadaşlar. Muhtemelen kilitlidir ama denemekten zarar gelmez yani. Kilitli arkadaşlar, evde de biri var zaten, banlar direkt bizi. Evin sahibi ise. Şimdi tekrar bu evi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım. Hadi ne olur bu ev açık olsun bari ya. Yok bu hiçbir ev açık değil. Ay. Lan ölmüş bu. Neyse arkadaşlar ölmüş bu. Bay bay. Bay bay diyerek hayatından son verdi. Aha bu evin kapısı açık arkadaşlar. Çabuk bombayı aldım elime. Sonra evin ha evin kasası nerede? Olamaz, evin kasası yok arkadaşlar. Evin kasasını biri yemiş. Ah, bu odada olabilir arkadaşlar. Bakalım, heh bu odada tamamdır. Şuraya bombayı koy. Oh. Ya buga girme ya. Arkadaşlar arada bu şekilde buga giriyor. Şimdi evin sahibi evin içine bombayı attığımı gördü ya, beni banlarsa tek açık evde buydu yani. Ay. Hadi ne olur buga girme. Heh. Bombayı patlattık arkadaşlar. Oh. Tamamdır arkadaşlar, aldık bu arayı. Aa, bombayı bırak, bombayı bırak. İkiye basmışım yanlışlıkla. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Ay merdiven bu tarafta. Bu taraftan kaç. He, tamamdır, kapı da açık. Evet uçuyoruz. Bu ne lan? Bu adam hala mı yerde ya? Elinde bebeği de almış, neyse. Uğraşmayalım şimdi. Evet arkadaşlar bu evi soyduğumuza göre e, şu cami var ya arkadaşlar, yani kilise onun adı da, ben cami diyorum, neyse boş verin. Orada bir şey, bir gizem göstereceğim arkadaşlar. Ama kamerayı F P S moduna alalım arkadaşlar şöyle. Heh tamamdır. F P S lan arkadaşlar burada tabut olması lazım. E burada niye tabut yok? Yok bu değil. Heh. Şu F P S modundan çık. Arkadaşlar burada tabut olması lazım. Yani genelde burada tabut olmuyor mu? Ha arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle bu tabut kalkmış arkadaşlar. Burada bir tabut olması lazım ama tabut yok. Neyse arkadaşlar. Ben de onun yerine size başka bir gizem göstereceğim arkadaşlar.
İlk öncelikle arkadaşlar bir önceki güncellemede gelen evi hemen şuradan alalım arkadaşlar. O bir önceki güncellemede gelen ev. Heh, bu ev arkadaşlar. Seçelim şunu. Heh, tamamdır arkadaşlar. Bu ev. Size bu evde bir gizem göstereceğim arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle çoğu kişi biliyordur da arkadaşlar. Yani illaki bilmeyenler de vardır. Şöyle kilitleyeyim de hemen. Girdik. Evet arkadaşlar, bu evin bodrumundaki gizem. Evet arkadaşlar, bu bodruma geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra tam buraya bir yere basıyorsunuz. Ha, burası arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman burada bir kapı açılıyor arkadaşlar. Hemen içeri girelim. Evet arkadaşlar, yani gizli yer böyle arkadaşlar. Bakın burada kırmızı bir kitap var. Alınıyor mu? Alınmıyor. Neyse. İşte böyle yani arkadaşlar. Gizli bir yer burası. Yani değişik bir yer. Biz de ev soymamıza devam edelim arkadaşlar. Ayrıntıları gösterdiğimize göre. Bu arada arkadaşlar çıkarken de bu şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Direkt kapı kapanıyor zaten. Aa, açılıyor. Kapı kapanıyor demişim arkadaşlar. Kapı açılıyor. Ee, kalk kalk şuradan da. Kapıyı açalım. Arkadaşlar evin kapısı açık kalsın. Giren girsin. Aha. Arkadaşlar. Şu evi soymamız lazım arkadaşlar. Oh, soyduk. Yok saymadık ki vallahi eve, eve yeni giriyoruz. Neyin kafası bu? Neyse çabuk çabuk çabuk. Acil eve girmem lazım. Girdim bile. Kasadayım. Hadi bombayı attım. Bile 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 parayı al le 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 le. Kaç ele kaç ele. Kaç ele kaç ele. <laughs> Neyse saçmalamayalım şimdi. Kapı. Kapı kapalı. Garaja bakalım arkadaşlar. Garaj muhtemelen açıktı. Garajdan girdik zaten. Heh. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir ev daha soyduğumuza göre devam edebiliriz. Burada ya bir şeye bakacağım. Şu gün yeni güncellemeye gelen bir araba vardı da o arabalar niye yok ki? Ha, burada bir yerde olması lazım da yok arkadaşlar. Bu arabalar bozuk. Bu arabaları yapanların hatası yani arkadaşlar. Aha arkadaşlar motor çalıyoruz. Oha motor. Hadi ne olur açık olsun. Aha vallahi açık arkadaşlar. Ah, niye zıplıyorsun? Kaç kaç kaç. Allah lan biri bizi tarıyor. Lan motor motor elden gidiyor lan. Lan motor elden gidiyor. Çok amaçsız oldu ama. Neden bu kadar amaçlı bir şey ya? Neyse arkadaşlar ben de evlerde dolaşayım. Evin kapısı kapalı arkadaşlar her zamanki gibi. Neyse arkadaşlar hastanede göstereceğim bir gizli geçit daha var. Orayı da göstereyim bakın. Buradan işi büyütmek için çikolata aldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar hastanedeki gizli yeri dünkü bölümde göstermiştim de yine göstereyim dedim. Çünkü dünkü video çok izlenmedi zaten arkadaşlar.
Hop oy. Bu yere çıkmak da biraz zor ama olsun yani. Ha. İyi, buradan zıplayınca hastanenin çatısı geliyor kafana. He. Çık. Ha. Arkadaşlar gizli yer burada arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın burada koltuklar falan da var. Aa, arkada ne yazıyor? Experimental. Salak salak bir şey. Neyse, oha. Bu ne be? Bu leke mi kan mı be? Ne olduğu da belli değil. Arkadaşlar dakikaya bakayım. yedi dakika olmuş. Neyse. Videolar çok uzun sürüyor. Aha. Oha arkadaşlar yerde silah var. Bunu görmemiştim. Bakın arkadaşlar burada dünkü videoda gösterdiğim gibi burada bir tabut var. Bunu da, bunu da biri devirmiş neyse. Abi o sedyeyi deviren Osmanlı paşası olması lazım ama o sedyeyi devirmek de yürek ister yani. Kaç kiloluk sedye. Videoyu bitirsem mi ki artık? Aa, polis varmış burada neyse. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay.